Siz de tekrar edin. Evrenin bütünlüğüne ve gücüne inanaraktan, anda ve akışta bu güzel ruhumun, bu güzel ruhlarla bütünleşerek bedenime gelmesine, bende var olanı görmesine, koşulsuz sevgiyle almasına, takılmadan, tıkanmadan niyet ediyorum. Niyet ettim. Oldu, oldu, oldu.
Beri arkalığını kız kardeş ablaları var. Onlar falan Akrabaları
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şişede.
Şimdi 5 kere nefes alacağız. Burnumuzdan alacağız. Tutacağız. Ben size yönlendireceğim zaten. Tuttuktan sonra böyle birin sinirlendiğiniz, en sinirlendiğiniz kişiyi düşünerek böyle kendinizi ıkınacaksınız. Sonra ağzınızdan vereceksiniz. Böylelikle organlarımızı dengeye getireceğiz. Bunu 6 kere yapacağız. En sonunda ıkınmayı en sonunda yapacağız. 5 seferinde sinirlenme işini yapacağız. Şimdi burnumuzdan derin nefes alalım. Tutun. O sinir olduğunuz kişiyi düşünün. O siniri, öfkeyi. Sinirlenin, sinirlenin. Şimdi ağzınızdan diye bırakın. Tekrar burnunuzdan nefes alın. Diyaframı dolduruyoruz nefes alırken. O sinir olduğumuz kişiyi düşünüyoruz. Tüm siniri hissediyoruz. Bıraktık. Tekrar burnumuzdan. Tutun nefesi. Sinirlendiğiniz kişiyi düşünün. Tekrar bıraktık. Tekrar burnumuzdan. Tutun nefesi. Sinirlendiğiniz kişiyi düşünün. Bıraktık. Şimdi son nefesimizdeyiz. Sinirlendiğimiz kişiyi düşüneceğiz ama daha sonra da en son nefesi vermeden önce bir ıkınacağız doğum yapar gibi. Derin nefes alın burnunuzdan. Tutun. Sinirlendiğiniz kişiyi düşünün. Şimdi ıkının.
Ikın, ıkın, ıkın, ıkın. Bırakın. Harika. Enerjiyi takip edin. Isındığınızı göreceksiniz. Şimdi ben size bütün organlarımızla ilgili sevme yapacağız. Her söylediğim organda seveceğiz onu. Böyle ellerimizi dokunduracağız oraya ki enerjisini oraya aktaracağız. Gözleriniz kapalı olsun lütfen meditasyon boyunca. Ben size adım adım yönlendireceğim. Sevgili gözlerim, bunları da söyleyin lütfen. Kendi gözünüze böyle hem dokunun, gözleriniz kapalı, parmak uçlarınızla, o parmak ucunuzdaki enerjiyi alsın o gözler. Hem de kendi gözünüzün farkına, bütün odağı oraya gözünüze verin. Sevgili gözlerim, iyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Bugüne kadar hayatımda ve yaşantımda bana göstermiş olduğunuz güzelliklerden dolayı size minnettarım. Sizi çok seviyorum. İstemeyerek size kötü görüntüler seyrettirdiysem beni bağışlayın, beni affedin. Olur mu? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Tekrar gözlerinizi sevin. İyice fark edin. Bütün odağınızı gözlerinize, o muhteşem gözlerinizi fark edin lütfen. Ne kadar güzel gözlere sahibim. Bunlarla neleri gördüm bu zamana kadar. Neleri geçirdim. Hissedin o enerjiyi. Harikasınız. Çok güzel. Şimdi kulaklarınıza dokunun. Kulaklarınızı bir fark edin lütfen. Orada var olan, bunca zamandır fark etmediğiniz kulaklarınızı fark edin. <clears throat> Sevgili kulaklarım, iyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Bugüne kadar hayatımda ve yaşantımda bana duyurmuş olduğunuz güzel sözlerden dolayı size minnettarım. Sizi çok seviyorum. İstemeyerek size kötü sözler duyurduysam beni bağışlayın, beni affedin. Olur mu? Küçük bir kız çocuğuna şefkatle veya küçük bir çocuğa şefkatle konuşur gibi konuşuyoruz ses tonumuzla. Ve ses tonunuzu kendi kulağınıza duyurun lütfen. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sevin biraz daha. Kulaklarınızı iyice bir fark edin. Bu zamana kadar, bu yaşa kadar farkına varmamış olduğunuz o kulaklarınızı lütfen bir fark edin. Bir farkına varın. Şimdi burnunuza dokunmanızı istiyorum. Bütün odağınızı, konsantrasyonunuzu burnunuza verin.
Hissedin deliklerini, oradan giren hayatı, nefesi, neşeyi, bolluğu, bereketi hepsini hissedin. Sevgili burnum, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Bugüne kadar hayatımda ve yaşantımda bana vermiş olduğun mis kokulardan dolayı sana minnettarım. Seni çok seviyorum. İstemeyerek sana kötü kokular yaşattıysam beni bağışla, beni affet. Olur mu? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sevin burnunuzu. Fark edin burnunuza. Ne büyük bir nimet koku alabilmek, koklayabilmek. Onun orada var olması, temsil ettikleri. İyi ya da kötü bütün kokuları duyuyor olabilmek. <clears throat> Şimdi dudaklarınıza dokunmanızı istiyorum. Dudaklarınızı, dişinizi, dilinizi. Bu dokunmayı mutlaka yapın ki o parmağınızdaki enerji sizin organlarınızla buluşsun. Dilinize dokunun, o tadı, parmağınızdaki tadı alın, dişlerinize dokunun. Sevgili dilim, dişlerim ve dudaklarım, iyi ki varsınız. Bugüne kadar hayatımda ve yaşantımda bana vermiş olduğunuz hizmetlerden dolayı size çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. İstemeyerek size kötü duygular yaşattıysam lütfen beni bağışlayın. Beni affedin. Olur mu? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Dudaklarınızdaki o nimeti, konuşabilme nimetini, tad alabilme, dilinizle tad alabilme, konuşabilme, kendinizi ifade edebilme nimetini, dişlerinizle ısırabilme nimetine şükürler edin.
Harikasınız. Hissedin. Şimdi alnınıza dokunun. O enerjiyi, alnınızdaki sıcak enerjiyi hissedin. Sonra boynunuza, yüzünüze, sevin yanaklarınızı. O gerginliği bırakın, yanaklarınızdaki gevşemesine izin verin. Yanaklarınızdaki gerginliğin gevşediğini hissedin. Harika. Müthiş. Sevgili alnım. Sevgili alnım dediğimde alnıma dokunuyoruz. Sevgili yüzüm. Yanaklarınızı rahatlatın. Sevgili boynum. Saçlarınızı hissedin. İpek gibi ışıl ışıl. Sevgili saçlarım. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Bugüne kadar hayatımda ve yaşantımda bana vermiş olduğunuz hizmetlerden dolayı size minnettarım. Sizi çok seviyorum. İstemeyerek sizlere kötü deneyimler yaşattıysam beni bağışlayın, beni affedin. Olur mu? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Biraz daha yüzün, alnı, saçları okşayın, fark edin. Bunca yıldır size hizmet etmiş bu organların farkına varmadığınız için onların farkına varın. Ne kadar büyük nimetlere sahip olduğunuzu fark edin. Şimdi kollarınızı okşayın lütfen. Böyle sarılın kendinize. Okşayın kollarınızı yumuşacık. Omuzlarınızı, oradaki bütün yükü bu zamana kadar yüklemiş olduğunuz yükleri fark edin. İyice derin derin hissedin kollarınızı. Sağ kolunuzu, sol kolunuzu. Tüm benliğinizle hissedin. Omuzlarınızı, üzerindeki yükleri derin derin hissedin. Sevgili kollarım, güzel ellerim, ellerinizde fark edin lütfen. Bu ellerle neler taşıdınız, nelere tutundunuz, nelere dokundunuz. Fark edin lütfen. Sevgili kollarım, güzel ellerim, iyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok öyle içten sarılın ki sizi çok seviyorum derken kendi varlığınızı, kendi benliğinizi fark edin.
Bugüne kadar hayatımda ve yaşantımda bana vermiş olduğunuz hizmetlerden dolayı size minnettarım. Sizi çok seviyorum. İstemeyerek size zor günler yaşattıysam, ağır yükler yüklediysem, bana yaramayan, fayda etmeyen kişi ve olaylara tutunduysam beni bağışlayın, beni affedin. Olur mu? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sımsıkı sarılın kendinize. Kendinizi, içinizi, içinizdeki çocuğu fark edin lütfen. İyice kollarınıza sarılın, kollarınızı fark edin. Derin derin kollarınızı fark etmenizi istiyorum sizden. Şimdi göğüslerinize dokunun lütfen. Ne kadar bolluk, bereket oradan sizden dünyaya aktığını, o göğüsleriniz kadınlığın temsilcisi olduğunu fark edin lütfen. Göğüslerinizi sevgiyle kabul edin. Parmak uçlarınızdaki enerjiyi, sevgi enerjisini göğüslerinize aktarın. Sevgili göğüslerim, iyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Bugüne kadar hayatımda ve yaşantımda bana vermiş olduğunuz hizmetlerden dolayı size minnettarım. Sizi çok seviyorum. İstemeyerek size kötü deneyimler yaşattıysam beni bağışlayın, beni affedin. Olur mu? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Fark edin göğsünüzü lütfen. Oradan dünyayı doyuran, çocuklarımızı doyuran, bize kadınlığımızı hissettiren, dişiliğimizi hissettiren, dişi olduğumuzu hissettiren göğüslerimizi kabulle, sevgiyle, şefkatle fark edin lütfen. Bütün enerjiyi aktarın. Harikasınız. Muhteşem.
Şimdi midenize, göbeğinize, karnınıza enerjinizi hissedin. İçinizdeki organları hissedin. Dokunun, okşayın midenizi. Bu zamana kadar fark etmediniz. Öfkenizi, sinirinizi, kızgınlığınızı, kırgınlığınızı hepsini midenize attınız. Sonra oradan bağırsaklarınıza, bütün iç organlarınıza. Elinizdeki bütün sevgi enerjisini organlarınıza aktarın. İç organlarınızın iyileştiğini, sağlığına kavuştuğunu hissedin, fark edin. Sevgili midem, göbeğim ve güzel iç organlarım. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Bugüne kadar hayatımda ve yaşantımda bana vermiş olduğunuz hizmetlerden dolayı size minnettarım. Sizi çok seviyorum. Hissedin. Bütün organlarınız, iç organlarınız, gözleriniz kapalı. Bütün enerjinizi iyileştirme, şifa enerjinizi oraya gönderin. İç organlarınızın iyileştiğini düşünün. İstemeyerek sizlere kötü durumlar yaşattıysam beni bağışlayın. Beni affedin. Olur mu? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şifanın akışını, iç organlarınızın iyileştiğini, midenizin, göbeğinizin, bütün iç organlarınızın, bağırsaklarınızın, rahminizin, yumurtalıklarınızın şifalandığını hissedin. Enerjiyi akıtın, şefkatle, sevgiyle, aşkla kabul edin. Derin derin hissedin. Muhteşem. Harika. Şimdi aşağı iniyoruz. Cinsel organımızı elimizi tutuyoruz. Oranın sıcaklığını da hissedin. Onu fark edin. Onu kabul edin. Sağ elinizle yapın lütfen. Sevgili kök çakram, vajinam, kadınlığım. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Bugüne kadar hayatımda ve yaşantımda bana vermiş olduğun hizmetlerden dolayı sana minnettarım. Seni çok seviyorum.
İstemeyerek sana kötü deneyimler yaşattıysam ki yaşattım, beni bağışla, beni affet, olur mu? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Elinizdeki şifa enerjisini vajinanıza, rahminize, kök çakranıza akıtın, şifalandırın. Kadınlığınızı, dişiliğinizi şifalandırın. Kabul edin. Enerjiyi hissedin. Harikasınız. Muhteşem. İşte böyle. Şimdi lütfen bacaklarınıza dokunun. Ayaklarınızı hissedin. Dokunabiliyorsanız ayaklarınıza da dokunun. Sağ ve sol bacaklarınıza, sağ ve sol ayaklarınıza. Elinizdeki şifa enerjisini aktarın bacaklarınıza, ayaklarınıza, bütün damarlarınıza, kaslarınıza. Bu zamana kadar sizi nerelere taşıdı, nerelerden götürdü, nerelerden getirdi, size ne büyük hizmetleri oldu, fark edin. Sevgili bacaklarım ve ayaklarım, iyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Bugüne kadar hayatımda ve yaşantımda bana vermiş olduğunuz hizmetlerden dolayı size minnettarım. Sizi çok seviyorum. İstemeyerek sizlere kötü ve zor zamanlar yaşattıysam, kötü ve zor deneyimler yaşattıysam, beni affedin, beni bağışlayın, olur mu? Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Hissedin bacaklarınızı, ayaklarınızı, yaşadığınız deneyimleri, bu zamana kadar neler oldu, nerelere gittiniz, nerelerden geldiniz, hangi zorluklardan geçtiniz. Hissedin, fark edin. Harika. Şimdi ellerinizi tekrar ısıtın.
Enerjiyi hissedin. Tüm vücudunuzda enerjiyi hissedin. Tepe çakranızdan giren enerjiyi, tepe çakranızdan içeriye giren enerjiyi hissedin. Üçüncü göz çakranızdaki sıcaklığı hissedin. Burnunuza doğru inen, ağzınıza, o yüce yaratıcıdan gelen o enerjinin sizi şifalandırdığını, boğazınızdan geçtiğini, sol boynunuzda, omzunuzda, oradan elinize kadar indiğini ve yukarıya kadar çıktığını, sağ omzunuzdan elinize kadar indiğini, oraları şifalandırdığını, yemek borunuzdan aşağıya doğru göğüs kafesinizi, göğüslerinizi, midenizi aşağıya doğru, bağırsaklarınızı hissedin. Bırakamadığınız neler varsa, midenizde geçemediğiniz teslimiyeti, bırakamadıklarınızı, rahminizdeki dişiliğinizi, cinsel problemlerinizi hepsini bırakın. Vajinanızın dışına akıp gittiğini fark edin. Hepsi çıkıyor, hepsi çıkıyor. Göbek deliğinizin üzerine konsantre olun. Oradaki o sıcaklığı fark edin. Fark edin. Derin derin fark edin. Enerjiyi hissedin. Sevgiyi, hazzı hissedin lütfen. Yukarıdan o beyaz enerji inerken içerideki bütün siyah enerjilerin aşağıya toplandığını hissedin, fark edin. Sıcaklığı hissedin lütfen. Ayaklarınızın altından bir yarık açıldığını, toprağın içinde de bir yarık olduğunu da hissedin. Ve o karnınızda toplanan negatif enerjinin bacaklarınızdan aşağıya doğru, ayaklarınıza doğru simsiyah zift gibi indiğini hissedin, hissedin, hissedin. Ayaklarınızın altından açılan yarıktan toprağa akıyor. Akıtın, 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 akın. Bütün ziftlikler, karanlıklar, hastalıklar, olumsuzluklar, negatifler hepsi gidiyor, akıyor toprağın içine. Tepe çakranızdan ayak ucunuza kadar bütün negatifliklerin gittiğini, o beyaz enerji, yaratıcının enerjisiyle dolduğunuzu fark edin. Size aktarılan şifayı alın, kabul edin, toprağın içine doldurun. Şimdi bütün negatiflikler gittikten sonra hepinizin ayağının altını kapatıyorum ve krem sürüyorum, orayı iyileştirdim. Toprağı kapatın.
Rabbim bilir işini, şüphem dahi yok. Geriye dönüp bakmayın. Şifalandınız. Şimdi size biraz müsaade edeceğim. Bu anın tadını çıkartın. Birkaç dakika sonra geleceğim. Buradayım ben. Evet, gözlerinizi açıp dünyaya gelebilirsiniz.